Merhabalar. Bugün Eylül Keskin'le beraberiz Ee, ve konumuz da Hakkari Üniversitesi'nin iki bin yirmi dört yılında düzenlediği Genç Fikirler Yarışıyor e, projesinde yer aldığı, ilk üçe girdi ve fikriyle e, bugün bizlerle beraber. Öncelikle tabii ki kendisini tanımak istiyoruz. Ee, öyle başlayalım Eylül.
Merhabalar Ümran Hanım. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Öncelikle ben e, girişimcilik yolunda bana her zaman destek veren ve sizin gibi e, değerli, kıymetli insanlarla tanışmamıza vesile olan anneme çok teşekkür ediyorum. E, ben Azerbaycan Bakü'de mimarlık dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Harika.
Projem Hakkari'yi kapsayacak daha çok e, avantaj sağlayacak bir proje. Yenilenebilir enerji kaynakları, güneş enerjisinden güneş panelleri kurmak. Birçok araştırmalarım sonucunda bölgemizde e, güneş panelleri bulunmadığını gördüm, araştırdım. Ve e, bölgemiz bu e, güneş panelleri açısından çok müsait bir konuma sahip, yüksek ve dağlık konumundan olsun gerekse projelerin e, yerleşim arazileri olarak projemin hayata geçirilmesine e, bir sorun olmadığını gördüm ve böyle bir proje e, düşündüm, araştırdım. Neler planladım? Öncelikle ihtiyaç ve hedef belirleme analizi yaptım. Nereye kurulacak, ne kadar enerji üretimi hedefleniyor? Daha sonra fizibilite çalışması planladım. Ee, maliyeti ne kadar, devlet teşvikleri ve hibeleri neler?
Hı hı.
Hangi kurumlar destek verir veya hangi kurumlarla işbirliği yapabilirim? Ve en son topluma ne kadar katkısı olacak bu kurduğum güneş panellerinin. Bunun da e, birçok analizini yaptım ve analizim sonucunda bunda hanelerin elektrik faturasında yüzde on ila yüzde otuz arasında tasarruf elde edilebilirliğini gördüm. Başka sorunuz varsa.
Evet. Evet, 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 harika. Sen hem kendini hem projeni tanıtmış oldun. Ee, çok güzel. Şimdi e, böyle bir iş fikrini hayata geçirmek için nasıl bir destek sistemine ihtiyacın var? Ee, onu da düşünmüşsündür eminim.
Evet.
Ee, aynı zamanda mesleğine de çok yakın bir konu. Zaten bütün çalışmalarınızda tahmin ediyorum mimarlık içinde bunları düşünüyorsunuz, ele alıyorsunuz.
Evet, evet öyle. Öncelikle e, mentörlük desteği çok önemli.
Neden derseniz işimizi nasıl e, başarıya e, başarıya ulaştırabiliriz? Bu konuda neler yapabiliriz? Sizin gibi bilgili, başarılı insanların desteğine çok ihtiyacım var.
Sağ ol.
İhtiyacımız var. İkinci olarak da devlet teşviği. Devlet bu projeyi hayata geçirmek için bize ne kadar hibe verebilir ya da ne kadar teşvik edebilir?
Hı hı.
Bunlar bizim için önemli olan iki konu.
Evet, evet, evet. Harika. Peki mentörlükten bahsettin. Ee, daha önce men- mentörün oldu mu?
Daha önce hiç olmadı, bu ilk ama çok e, memnunum sizinle tanıştığıma, sizinle beraber bir işe adım attığıma.
Evet. Harika. Şimdi biz şöyle bir plan yaptık. Hakkari Üniversitesi'ndeki Genç Fikirler Yarışıyor e, projesinde geçen sene ilk üçe giren ve bu sene ilk üçe giren arkadaşlarımızla bir mentörlük grubu oluşturduk. E, Milyon Kadına Mentör kapsamında da onlarla aylık olarak buluşup sohbetlerimizi yapıp projelerimizi nasıl ilerletebiliriz? E, birbirimizi tanıyoruz, belli konularda çalışmalar yapıyoruz. Bu gerçekten çok keyifli bir süreç oluyor. iki bin yirmi beş yılında e, Beba Vakfı ile Hakkari Üniversitesi ve TOBB Hakkari Kadın Girişimciler Kurulu, Hatson'un katkılarıyla yaptığımız e, çalışma sonucunda e, şahsen gidip e, ödüllerini de e, arkadaşlara verme şansımız oldu, e, kazandıklarına dair sertifikalarını da. Şimdi e, ileride bu tip yarışmalara, çünkü devam edeceğiz bunlara, katılmak isteyen arkadaşlara bir mesajın var mı?
Tabii ki var. Onlara biraz olsun.
<laughs>
<laughs> Şöyle, e, hepimizin içinde bir fikir var. E, bazen küçük bir kıvılcım, bazen dünyayı değiştirebilecek bir hayal. E, kafanda bir proje mi var? İçindeki ben yapamam, ben e, başaramam diyen sesi susturman lazım öncelikle. Çünkü denemeden, e, bir şeylere adım atmadan bilemeyiz. Cesaret etmeliyiz, anlatmalıyız, üretmeliyiz. Ben bu yola adım attım, bu yola çıktım, bu yolculuğa birlikte bence yönelelim.
Harika. Ee, şöyle anlıyorum. Muhakkak hepimizin belli fikirleri var. Biz burada zaten amacımız gençleri teşvik ederek bu fikirleri ortaya çıkarmak ve sonra destek sistemlerini de e, bir şekilde aktive ederek fikirlerin hayata geçmesi sürecine yardımcı olmak gibi bir amacımız var. Ama öncelikle her şey bir fikirle başlıyor. Sonra bu fikrin ticarileştirebilmesi gerekiyor. E, ve bu süreçte de dediğimiz gibi mentörlük olsun, e, teşvikler olsun, e, pek çok destek sistemini de içine alarak e, fikirlerimizi hayata geçme şansımız oluyor.
Dolayısıyla tüm genç arkadaşlarımıza da buradan sesleniyoruz. Fikirleriniz varsa bunları e, hayata geçirmek için adım başvurmak. E, Hakkari Üniversitesi ile e, düzenleyeceğimiz önümüzdeki yıl Genç Fikirler Yarışıyor e, projesine şimdiden katılımlarını, hazırlıklarını bekliyoruz. Seni tekrar kutluyorum. E, başarılar diliyorum ve görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.